Merhaba arkadaşlar, bugün Biyoloji AYT'de dolaşım sisteminden bahsedeceğim sizlere. Dolaşım sistemi. İnsandaki dolaşım sistemi kalp, damarlar ve kan olmak üzere 3 tane temel kısımdan oluşuyor. Bunun ilki olan kalple başlayalım. Kalp kanı damarlar aracılığıyla tüm vücuda pompalar. Göğüs boşluğunda iki akciğer arasında yer alan yumruk büyüklüğünde 300 gram civarında oluşan bir organdır diyoruz. Şimdi kalbin tabakalarına bakacak olursak dıştan içe doğru perikard, miyokard ve endokard şeklinde sıralanır. En dışta perikard bulunur ve bu kalbi korur. Çift katlıdır. Katlar arasında sürtünmeyi önleyen perikard sıvısı bulunur. Miyokard ise kalp kası ve kalbi besleyen damarlar, koroner damarlar bunlar bulunur. Miyokardın kalınlığı kalbin bölümlerinde farklılık gösterir. Örneğin en kalın sol karıncıkta, sağ karıncıkta orta, kulakçıklarda ise birazcık daha incedir. Endokard en içte bulunan tabakamızdır. Tek katlı epitel dokudan oluşur ve kalbin en iç yüzeyini örter. Aklımıza endo iç demek zaten oradan aklımızda kalsın. Kalp kendisi için gerekli olan besin ve oksijeni kandan değil de aort damarından ayrılarak miyokard tabakasına giden koroner damarlardan alır. Bu nedenle kalpten geçen kanın yoğunluğu hiçbir zaman değişmez. Kalbin yapısına göz atacak olursak insanın kalbi 4 odacıktan oluşuyor. Üst kısımda 2 tane kulakçık, atriumlar, alt kısımda 2 tane karıncık yani ventriküller bulunur. Bunu şuradan da aklımıza tutabiliriz. Kulak ve karıncıklar. Kulaklar vücudumuzun üst kısmında, karnımız ise alt kısmımızda. Bunu buradan da aklımızda çok rahatlıkla zaten tutabiliriz. Kalbimizin sol kısmında oksijence zengin, sağ kısmında ise oksijence fakir kanla doludur. Kalpte bulunan 4 tane kapakçık vardır. Bunlar kanın geri dönmesini engeller ve kanın doğru yönde akmasını sağlar. Her bir kulakçık ve karıncıklar arasında ise atrioventriküler kapakçıklar bulunur. Sol kulakçık ve sol karıncık arasında ikili dediğimiz biküspit kapakçıklar varken sağ kulakçık ile sağ karıncıklar arasında ise triküspit yani üçlü kapakçıklar bulunmaktadır. <clears throat> Atrioventriküler kapakçıklar tek yönlü açılırlar ve kanın kulakçıklardan karıncıklara geçişine izin verirken tam tersine yani geri dönüşüne, karıncıklardan kulakçıklara geri dönüşüne izin vermezler. Atar damarların yapısında kapakçık bulunmaz. Sadece aort ve akciğer atar damarının başlangıç kısımlarında bulunan yarım ay kapakçıklarında vardır. Bu da karıncıklardan pompalanan kanın tekrardan karıncıklara dönmesini engeller.
Kanın damar bağlantılarına bakacak olursak kalbe gelen damarlara toplar damar diyoruz. Sonuçta bu kalbe gelen damarlar vücuttaki kanı toplayıp kalbe getirdiği için buna biz toplar diyoruz. Kalpten çıkan damarlar kalpte bulunan kanı diğer organlara doğru atacağı için biz bunlara da atar damar diyoruz. Kulakçıklara toplar damarlar bağlanır. Sol kulakçığa akciğer toplar damarı, temiz kan yani. Sağ kulakçığa ise üst ana toplar damar ve alt ana toplar damarlar bağlanır. Üst ana toplar damarda kirli kan var. Birazdan bunları daha ayrıntılı göreceğiz zaten. Karıncıklar ise atar damarlar ile bağlantılıdır. Sol karıncıktan aort atar damarı yani vücuda temiz kan verir. Sağ karıncıktan ise akciğer atar damarı yani kirli kan çıkacaktır. Dolayısıyla kalbin sağ tarafında kirli kan, sol tarafında ise temiz kan bulunmaktadır diyoruz. Kalbin çalışmasına baktığımız zaman kulakçık ve karıncıklardaki kalp kaslarının kasılıp gevşemesiyle gerçekleşir. Kasılmaya biz sistol, gevşemeye biz diastol diyoruz. Kulakçıklar ve karıncıklar birbirine zıt çalışırlar. Biri kasılırken biri gevşiyor, yani antagonistik çalışırlar diyoruz. Kalbin çalışmasını üst ana toplar damarın sağ kulakçığıyla birleştiği bölgede bulunan sinoatrial düğümler denetler. Sinoatrial düğümü sinir hücrelerine benzeyen elektriksel impulslar yani uyarılar üreterekten bu impulslar kulakçıkların kasılmasını sağlar. Sinoatrial düğümden çıkan impulslar kulakçık ve karıncıkların birleştiği yerde bulunan atrioventriküler düğüme ulaşır. İmpulslar bu düğümde 0,1 saniye bekletilirler. Böylece kulakçıklardaki kanın tamamen karıncıklara boşalması sağlanır. Atrioventriküler düğümden gelen impulslar karıncıkların duvarlarında bulunan his demetleri ve Purkinje lifleri aracılığıyla kalbin uç noktasına kadar iletilir. Böylece karıncıkların ise kasılmasını sağlar. Kalbin bir atımına bakacak olursak, yani bu döngüye biz kardiyok döngü diyoruz. 0,80 saniye sürüyor. Bunun 0,40'ı çalışırken 0,40 saniyesinde ise kalp dinleniyor. Öncelikle sinoatrial düğümü uyartı yaratıyor. Bu esnada kulakçıklar kasılıyor 0,10 saniye kadar. Uyartıyı atrioventrikülere iletiyor. Bu uyartıyı his demetlerine, his demetleri de Purkinje liflerini uyarıyor ve bu esnada karıncıklar kasılıyor. Anlatırken çok uzunmuş gibi aslında ama çok kısa bir sürede bu olay gerçekleşiyor. Dinlenme durumunda kalbin kulakçık ve karıncıkları gevşektir. Eğer kan yapısı bozuk olan bu kapakçıktan geriye doğru fışkırırsa kalp üfürümü verdiğimiz anormal bir sesler oluşuyor. Bazı insanlar bu kalp üfürümüyle doğuyor, bazılarında ise kapakçıklar bir enfeksiyon sonucu bozulabiliyor.
Buradan nabıza geçelim. Nabız kalbin bir dakikadaki atım sayısıdır. Bileğimizde de baktığımız zaman işte dakikada 76-80 kez, çocuklarda ise 100'e kadar çıkar. Tansiyon ise kanın atar damar duvarına yaptığı basınçtır. Tansiyonu ikiye ayıraraktan bakıyoruz. Bir büyük tansiyon, iki küçük tansiyon. Büyük tansiyon karıncıklar kasılı iken atar damar duvarına yaptığı basınçtır. 130 mm civa gibi. Küçük tansiyon ise karıncıklar gevşek iken kanın atar damar duvarına yaptığı basınçtır diyoruz. Bu da 80 mm civa gibi duruma denk geliyor. Peki bizim kalp atış hızımızı etkileyen faktörlerimiz nelerdir? Bunlardan birincisi sinirler. Sempatik sinirler kalp atışını hızlandırırken parasempatik sinirler ise yavaşlatır. İkincisi hormonlar. Adrenalin ve tiroksin gibi hormonlar kalp atışını hızlandırır. Asetilkolin hormonu ise yavaşlatır. Karbondioksit miktarı kanda karbondioksit artarsa kanın pH'i düşer. Bu da omurilik soğanını uyararak da kalp atışını hızlandırır. Yani karbondioksit artarsa ne olacak? Oksijen miktarının azalacak. Bir nevi böyle nefessiz kalacaksın ve omurilik soğanını uyararak kalp atışın hızlanmaya başlayacak. Sıcaklıkta ise çevrenin sıcaklığı artmaya başladığında senin kalp atışın düşmeye başlar. Vücut sıcaklığın artmaya başlandığında sentrovasküler düğüm uyarılır ve kalp atışın hızlanır. Uyarıcı maddeler, nikotin ve kafein gibi maddeler kalbin çalışma hızını hızlandırır diyoruz. Gelelim kan dolaşımına. Kanın vücuttaki dolaşımı büyük ve küçük kan dolaşımı olmak üzere ikiye ayrılır. Önce küçük kan dolaşımıyla başlayalım. Karıncıkların kasılmasıyla bile birlikte sağ karıncıktaki kan akciğer atar damarına geçer. Akciğer atar damarı oksijence fakir kanı alıp akciğerlere doğru taşır. Alveol kılcallarından geçen kanın oksijen derişimi artarken karbondioksit derişimi azalır. Yani kan oksijen yüklenip karbondioksiti boşaltır. Oksijen bakımından zenginleşen yani temizlenen kan ise akciğer toplar damarıyla birlikte kalbin sol kulakçığına gelir diyoruz. Büyük kan dolaşımında ise karıncıkların kasılmasıyla sol karıncıktaki kan aort atar damarına geçer. Aort atar damarı oksijence zengin kanı ne yapacak? Dokulara taşımaya başlayacak. Aortun bir kolu olan şah damarı kanı kol ve baştaki kılcal damarlara ulaştıracak. Aortun aşağı giden kolu ise kanı karın iç organları, karaciğer, böbrek gibi bacak kılcallarına ulaştıracak. Kol ve bacak kılcallarında oksijence fakirleşen kan üst ana toplar damar ile kalbin sağ kulakçığına, İç organ ve bacak kıllarında oksijence fakirleşen kan alt ana toplar ile kalbin sağ kulakçığına gelecek diyoruz.
Küçük ve büyük kan dolaşımımızda bu kadar. Gelelim bir diğer kalbin yapısı olan damarlara. Kanın hücrelere iletilmesinde rol oynar ve üçe ayrılıyor. Atar damar, kılcal ve toplar damar olmak üzere. Atar damarlar kalpten çıkan kanı taşırlar. Akciğer atar damarı hariç. Akciğer atar damarı hariç oksijence zengin kanı taşıyorlar daha doğrusu. Kan götürdüğü organa göre isimlendiriliyor yani. 3 tabakalı bir yapıya sahiptir. Bağ doku, düz kaslar ve endotelden. Bağ doku kolajen ve elastik liflerden oluşur. Düz kaslar damarın basınçtan zarar görmemesi için bol miktarda elastik lif içerir. Endotel ise tek katlı yassı epitel dokudan oluşur. Kılcal damar ise atar damarla toplar damar arasında bulunur ve tek katlı, genellikle tek katlı endotel yapıdan, tabakadan oluşur. Madde alışverişi burada gerçekleşir. Toplam kesit alanları diğer damarlarınkinden fazladır ve kılcal damarlarda kanın akış hızı azalır. Çünkü azalmış olması gerekiyor ki madde alışverişi burada rahatlıkla sağlanabilsin diye. Toplar damar kanı kalbe toparlayıp geri götüren damarlardır. Akciğer toplar damarı hariç geneli oksijence fakir kanı taşıyor. Yapısı atar damarlara benziyor ama buradaki elastik lif miktarı daha azdır. Atar damarlarda daha fazlaydı çünkü. Vücuttaki kalbin alt seviyesindeki kan toplar damarlarda yer çekimine zıt yönde hareket ettiğinden dolayı bu hareketi kolaylaştıracak faktörlere ihtiyaç duyar. Peki bu faktörler nelerdir? Toplar damarın yapısındaki kaslar, iskelet kası hareketleri, kulakçıkların gevşemesiyle oluşan emme basıncı, göğüs kafesindeki basınç değişimi ve kanın içindeki kanın itme basıncı. Ne yapacak? Sürekli bir ilerleme halinde olacaklar diyoruz. Daha çok karşımıza bize grafikler soracaklar. Kan basıncını sorduğu zaman damardaki kan basıncı atar damarlardan toplar damarlara doğru azalır. Baktığımız zaman atar damarlarda fazlayken toplar damarlara doğru azalıyor. Eğer ki toplam kesit alanını soruyorsa kılcal damarlarda maksimumdur, atar damarlarda ise minimumdur diyoruz. Kanın akış hızı kılcal damarlarda minimum, atar damarlarda maksimumdur. Neden kılcal damarlarda minimum dedik? Çünkü burada madde alışverişi gerçekleşiyor. Madde alışverişinin gerçekleşebilmesi için kan o esnada yavaş yavaş akmalıdır. Şöyle genel bir toplayacak olursak kan basıncı en fazla atar damarda, sonra kılcal damarlarda, en küçük toplar damarda. Damar kesit alanı en fazla kılcal damarlarda, sonra toplar damarda, sonra atar damarlarda. Kanın akış hızı ne dedik? En az kılcal damarlarda olacak, en fazla ise atar damarda, ortada da ise toplar damarlar olacak.
Eğer ki doku sıvısının hücrelerin arasında artması olayı oluyorsa bu duruma biz ödem diyoruz. Peki bu ödemin nedenleri nelerdir? Yüksek kan basıncı, kanın ozmotik basıncının düşük olması, doku sıvısının osmotik basıncını arttırması ve kılcal lenf damarlarının tıkanmasıdır diyoruz. Bir diğer oluşturan yapı ise kan demiştik. Kan doku, vücutta damar içinde dolaşan hücrelerden ve kan adlı tek yönlü akan sıvıdan oluşuyor. Şimdi kan doku iki tane bölümden oluşuyor aslında. Bir kan hücreleri, bir de kan plazması. Kan hücreleri dediğimiz al yuvar, ak yuvar ve kan pulcukları. Kan plazması içerisinde ise su, besin, atıklar, proteinler, solunum gazları gibi maddeler bulunmaktadır. Aslında şöyle baktığımız zaman eğer ki ben bir kandan kan hücrelerini çıkarırsam geriye kan plazması kalır. Eğer ki ben bu plazmadan fibrinojen dediğimiz kanın pıhtılaşmasını sağlar. Bu pıhtılaşmayı sağlayan durumu çıkarırsam da geriye serumum kalır. Bunlara da şimdi bakacağız zaten. Kanın yapısı için ne dedik? Kan plazmasından oluşuyor dedik. Bunun yaklaşık %90'ı sudur. Hücrelerin ve dokuların su ihtiyacı bu plazmadan karşılanır. Albümin, globulin, fibrinojen, antikor gibi plazma proteinleri bulunur. Besin maddeleri, atıklar, mineraller, iyonlar, elektrolitler ve solunum gazları yine kan plazmasında bulunur. Fibrinojen gibi proteinler ne demiştik az önce de? Kan plazmasından ayrılırsa serum elde edilir diyoruz. Şöyle bir baktığımız zaman en fazla zaten ne bulunuyor demiştik? Su bulunuyor demiştik. Buradaki suyun görevi taşıma ve maddeleri çözücü özellikle kullanmak için daha çok bulunuyor. Kalsiyum, sodyum, potasyum, magnezyum, bikarbonat gibi iyonlar ise ozmotik basınç ve pH dengesinin ayarlanması için bulunuyor. Plazma proteinleri, fibrinojen, albümin, antikorlar ve histamin ise fibrinojen pıhtılaşma için, albümin ozmotik basınç ve pH dengesinin ayarlanması için, antikorlar savunma görevinde, histamin ise kılcal damar geçirgenliğinin ayarlanmasında görevlidir diyoruz. Kan plazmasına taşınan maddeler ise heparin, oksijen, hormonlar, glikoz, amino asit gibi besin monomerleri, vitaminler, metabolik atıklar, karbondioksit, üre, amonyak gibi maddelerdir diyoruz. Şimdi gelelim kan hücrelerine. Bunlardan ilki al yuvarlar yani eritrositler, adı üstünde kırmızı kan hücreleri. Alından aklımızda kalsın zaten. Bunlar solunum gazlarını taşır. Solunum gazları nedir? Oksijen ve karbondioksittir. Yüksek rakımlı yerlerde yaşayanlarda al yuvar sayısı daha fazladır. Embriyonik dönemlerde Dalak, lenf düğümleri ve karaciğerde üretilir. Embriyonik dönemden sonra ise kırmızı kemik iliğinde üretilir. Ortalama 120 gün ömrünü tamamlayan, 120 gün olan ömrünü tamamlayan al yuvarlar dalak ve akciğerde parçalanır bunlar. Yapılarında oksijen taşımasında görevli olan hemoglobin bulunur. Eğer ki diyelim böyle çeşitli nedenlerden dolayı al yuvarlarının yetersiz olması durumu ise anemi hastalığına, rahatsızlığına neden olur. Ak yuvarlar ise lökositler, beyaz kan hücreleridir bunlar. Bunlar ise savunma sisteminde görev alarak vücudu çeşitli enfeksiyonlara ve toksik maddelere karşı korur. Çocuklarda sayısı yetişkinlere daha fazladır. Enfeksiyon durumunda sayıları artar. Örneğin hani tahlil falan yaptığımız zaman lökosit eğer sayınız fazla çıktığı zaman vücudunuzda enfeksiyon vardır derler mesela. Bu esnada ne yapıyor? Onunla enfeksiyonlarla savaşabilmek için bu sayıyı arttırıyor yani. Kısmen kemik iliğinde, kısmen de lenf dokuda üretilip çekirdek ve organelleri vardır. Yaşam süreleri çeşidine göre birkaç saat ile birkaç gün arasındadır diyoruz. Bazı antikorlar enfeksiyon etkenini fagositoz yaparak yani içe alarak yaparken bazıları ise dışarıda antikor yani savunma olarak sentezleyerek onları etkisiz hale getirirler. Timus bezinde olgunlaşıp ve mikroorganizmalara doğrudan saldıranlara T lenfositler, kemik iliğinde olgunlaşıp bakteri ve virüslere karşı antikor sentezleyenlere ise biz B lenfositleri diyoruz. Bir diğeri ise kan pulcukları yani trombositler. Kemik iliğinde oluşan megakaryosit denilen hücreler parçalanarak trombositleri oluşturur. Hücre parçaları oldukları için çekirdekleri yoktur. Yaklaşık 10 günde bir yenilenirler. Kanın pıhtılaşmasında rol oynayarak yaralanmalarda kan kaybını önlerler. Diyelim ki bir damarın duvarı zarar gördüğünde pıhtılaşma başlar. Bu esnada da kalsiyum minerali ve K vitamini eksikliğinde de gibi durumlarda da bu pıhtılaşma gecikir. Dolaşım sistemiyle anlatacaklarım bu kadar. İkinci bölümüyle devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın.